Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tavuk kapama tarifi paylaşacağız. Bunun için tavuk butlarımız var, soğanımız var, bol sarımsağımız var, doğradığım havuçlarımız var, iki buçuk bardak bulgurum var. Havuçta iki tane havuç, soğan iki tane, sarımsak bir on tane falan var herhalde. E, baharatlarımızdan e, pul biber, e, tuz, e, zerdeçal e, ve zencefil var. E, zerdeçal yaklaşık iki tatlı kaşığı, zencefil de böyle yarım tatlı kaşığı kadar. Şimdi ilk önce tavuklarımızı haşlayarak başlıyoruz. Burada kaynatmış olduğumuz suyumuz var. Tavukları haşlayacağız önce. Tavuklarımızı koyduk. Önlü arkalı bunu bir güzel mühürleyeceğiz. Sonra kaynar suyumuzu üstüne boşaltacağız. Tavuklar mühürlenirken biz tavamıza yağımızı boşaltıyoruz. Sonra soğanlarımızı doğrayacağız. Sarımsakları da atıyoruz arkadaşlar. Havuçlar geç pişer. Havuçlarımızı da atıyoruz. Normalde önceden havuç atarız ama burada soğanlar iyice ölsün. Yani bulgurun içinde gözükmesin diye soğanları önce attık. Çünkü havuçlar daha geç pişer. Evet, şimdi bunu pişirmeye bırakıyoruz. Tavuklarımız mühürlendi. Şimdi suyumuzu koyalım. Biraz coslayabilir. Evet. Yavaş yavaş suyumuzu boşaltıyoruz. Cemil kamerada biraz çekiniyor. Evet, bunlar şimdi güzelce haşlansın. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da ilave edelim.
Yaklaşık ne kadar?
Bir tatlı kaşığı kadar. Evet, tuzumuzu da ekledik. Bu şimdi haşlansın. Evet. Havuç, soğan, sarımsak bunlar gayet güzel kavruldular, piştiler. Şimdi bulgurumuzu ilave ediyoruz. Evet, bunu da güzelce bir karıştıracağız. Şöyle elimizi yakmadan. Evet, güzelce bir karıştırdıktan sonra baharatlarımızı da ekliyoruz. Şimdi bunu da şöyle bir karıştıralım. bir iki dakika kavuralım.
Bulgurumuz hazır. Mis gibi kokuyor. Zencefil, zerdeçal, limon, soğan, havuç. Çok güzel bir koku yaydı evin içine. Burada da tavuklarımız haşlandı neredeyse. Şimdi bunu tepsiye boşaltacağız ve üstüne tavuklarımızı yerleştirip fırına atacağız. Bulgurumuzu tepsiye güzelce yerleştirdik. Şimdi üstüne tavuklarımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da yerleştirdik. Şimdi suyunu vereceğiz ve fırına atacağız. Şimdi bunu fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şimdi şu tepsiyle kapatacağız. Yarım saat dinlendirdikten sonra kendi buharında, kendi sıcağında bir demlensin. Sonra servise hazır olacak. Evet, yarım saat böyle dinlendiriyoruz.